Ve hava atışı sonrası ilk hücum Pınar Karşıyaka'dan. Topu ters tarafa dolaştırdı Pınar Karşıyaka hızlı bir şekilde ve doğru hücum 3 sayılık isabet Amath Mbaye. 8 saniye kaldı hücum sesinin doğmasına. Dudzinski'nin sırtı dönük oyunu. Dudzinski, Onur Alp'i buldu. Onur Alp de smaçla bitirdi. Hayes'e karşı sırtını döndü Alex Tyus. Boşluk arıyor. Tyson atışı başarılı. Mbaye 3 sayılık isabet, bir de faul var. Andrews'a pas. Andrews sırtı dönük oyun. Tekrar Needham'a, köşede Ömer Utku Al. İkinci deneme. Bu kez isabetli.
Senin de dediğin gibi şu ana kadar boy alana giren herkes bir şekilde skor üretmeyi başarıyor.
3 sayılık atış Yunus Sonsırma. İkinci çeyrek öncesinde zannediyorum o pozisyonu konuştu. Ufuk Sarıca, Dudzinski basketle başladı. Andrew Andrews, Metin Tünen.
Ters tarafta bir 2'ye 1 var ama
Metin atışı kullandı, isabeti de buldu.
dediğin gibi yapabilir bunu.
Michael Roll 3 sayılık isabet. Son dakikaya yaklaşıyoruz ilk yarıda. 7 sayılık Pınar Karşıyaka üstünlüğü. Needham uzunu karşısına almak istedi. Dudzinski 3 sayılık atış. Bu da başarılı.
Alan savunması devam ediyor şu anda. Pick and pop'u çalmak için Koç Ufuk Sarıca da alan savunmasında kaldı ama
Needham 3 sayılık isabet. Dudzinski içeri yöneldi. Dudzinski basket, bir de faul. Köşeye pas Tony Taylor, 3 sayılık atış. Tony Taylor. Kevarrius Hayes'in perdesi. Andrews. 3 saniye var. Andrews 8 sayılık basket.
her pozisyonda şu anda iki takımdan da en az bir oyuncu yerde.
Mbaye potaya yöneldi. Mbaye. Andrews'un üçlü. İsabetli. Top dolaştı ama içeriye düştü. Mahir'i bulmaya çalıştı. Mahir süre doldu. Basket geçerli değil. Needham. İki sayılık atış. <laughs> Derek Needham. Çok zor bir isabet daha. Mahir Ava. Mbaye. 5 saniye var. Mbaye kullanmadı. Colson.
Boşa boş.
Michael Roll'a pas. Michael Roll 3 sayılık atış. İsabetli değil. Rebound mücadelesi tamamlayamadı. Pota altında Karşıyaka ve Frutti Extra Bursaspor kazanıyor.